Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Üniversiteler eğitim modelleri ve tarihlerini açıklıyor. Bu tarihlerde bir değişimler oluyor. Bununla ilgili bir videodayız. Bu değişimler neden oluyor? Üniversitelerin eğitim modelleri hem de eğitim modellerinin değişimi bir önceki gün size videoyu olarak paylaşmıştım. Şu an yukarıda görüyorsunuz, yukarıya da ekledim. Şimdi de tarihlerde değişim oluyor. Videomuza geçeceğiz. Videomuza geçmeden kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi, videomuzu özellikle beğenmeyi ihmal etmeyin. Mümkün olduğunca size tatil dönemimizde bunları aktarmaya çalışıyoruz. Bu bizi teşvik eder arkadaşlar. Hem de kanalımızda birçok güzel içerik var. Önemli burslar var. Bunları sizin de kaçırmamanızı istediğim için mutlaka kanalımızı takip edip videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdi değiştiren üniversiteler, ilk önce onlardan bahsedelim. Taze değiştiren. Sonra nedenine geçeceğiz. Bandırma Üniversitesi arkadaşlar yirmi Eylül'den dört Ekim'e aldı açılış tarihini. Daha sonra buraya örnek olarak Mimar Sinan on sekiz Ekim'e açılış tarihi olarak on sekiz Ekim belirledi. Onu da buraya ekleyelim. Ee, daha sıralayacağım size. Daha sonra Aksaray Üniversitesi. Aksaray Üniversitesi yirmi Eylül'de normal akademik takvimin işleyişi. Akademik takvimin işleyişini dört Ekim'e aldı. Yani nerede? iki hafta, iki hafta koydu üstüne. Onda da bir değişiklik oldu. Daha sonra da arkadaşlar Muğla Üniversitesi'nde de bir değişim oldu. yirmi Eylül'den yirmi yedi Eylül'e çekildi tarih. Şimdi size söylemek istediğim, üniversitenizin mutlaka güncel akademik takvimine bakın. Değişimler olmuştur. Belki plan programınızı, gidiş biletlerinizi ona göre alırsınız. Mutlaka olacak. Peki bu değişimler neden oluyor arkadaşlar? Ben size üç başlıkta bunu söyleyeceğim. Bir, hemen söyleyeceğimiz Türkiye simülasyonu arkadaşlar. Kısa ve özeti bu. Neden böyle söylüyorum? Ani kararlar, plansızlık denkleminin bir araya gelmesi sonucunda bu ertelemeler çıkıyor. Burada neden bahsediyorum? İkinci ek yerleştirmenin çıkması. Böyle sürpriz yumurtadan çıkar gibi birden çıkması plansız programsızlığımızın bir özeti. Ve çıktı. Yani şöyle bir şey var. Bu ikinci yerleştirmede eğer normal akademik takvimler işleyecek olsa arkadaşlar neredeyse vizeye gelecek. Yani ben ek yerleştirmeden geldim. Evet, vize sınavına girecekler ders görmeden. Bundan ötürü arkadaşlar birinci nedenimiz bu. İkinci nedenimiz de K Y K yurt sonuçlarının geç açıklanması. Yani bugün açıklandı. Ben şu an bu videoyu size çektiğimde açıklandı. Daha yeni sonuçlar belli oldu. Düşünün, bazı üniversiteler on üç Eylül'de açmayı planlıyordu. Yani bu yüzden ertelenmelerin bir sebebi de bu. Diğer sebebi üçüncü olarak da arkadaşlar üniversitenin hazırlık yapmamış olması. Yani bunu size zaten daha önce aktarmıştım. Son toplantıda burada hani plan, program, hazırlık yapılmaması ve online gibi hemen geçiştirme bir planda olmaları, yani Üniversitelerden beklenen eş zamanlı tercih sunulabilir bir sistem isteniyor. Hani bu Covid'in yükselmesiyle hocalar sınıfta olsun, yani kampüste bir hareketlilik isteniyor. Bir kampüs canlı olsun. Hani normale dönüşün adımlarını atalım. Elbette kimseyi sıkmayalım ama normale dönüşün adımlarını atmak da kıymetli. Yavaş yavaş dönmek lazım tabii ki de sağlık çok önemli, çok kıymetli her şeyin önünde. Ama normalde bir geçiş sağlamak lazım. Burada kimseyi bunaltmadan burada bir eş zamanlı eğitim, hani burada bu sene için önemli olarak değerlendirilen eş zamanlı sınıfa gelmek isteyen, aşısını yaptırmış olan, derste izlemek isteyenler için bir imkan yaratılması. Çoğu üniversitemiz bunu yapmamasından ötürü biraz daha vakit kazanmak için, bu üçüncü maddeyi de o yüzden söyledim size. Biraz vakit kazanmak için arkadaşlar e, akademik takvimlerini öne attılar. Kayıt tarihlerinin yaklaşması da bir sebepti. Dediğim gibi yani ikinci ek yerleştirmenin olması, K Y K yurt sonuçlarının geç açıklanması ve üniversitenin hazırlık yapmamasından ötürü böyle bir durumla karşılaştık arkadaşlar. Şu an gördüğünüz videomuza gider kanalımıza da abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı, güzel bir eğitim hayatı diliyorum. Şu an gördüğünüz burs videosunu da umarım izleyen arkadaşımız alır. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.